Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Çok uzatmadan hemen geçiyorum. Arkadaşlar kanalı daha yeni kurdum. Bir videom var. Bu da şimdi ikincisi olacak. Bir short video şimdi. Bu da ilk videom. Başlayalım o zaman. Başladık. Bakalım adam iyi mi değil mi? Oğlum ya adam galiba pot geldi. Oba. Arkadaşlar kastı. Arkadaşlar vuramadım bunu. Oy, headshot'ı gördünüz arkadaşlar. Yallah. Bu kadar. Arkadaşlar peki P U B G oynuyorsunuz. Ne zamandan beri oynadığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bayağıdır oynuyorum. Ana sınıfından beri oynadım. Ah be, bizi vurdu. Ben de onu vuracağım. Bak bir de bana hareket çekiyor. Arkadaşlar basamadım. What? Nasıl vurdu be? Neyse tamam, okey. Oo, çok iyi vurdum ha. Şundan bir tavalayacağım. Çocuk en iyi troll. Nereye kaçıyorsun lan? Bak şimdi hep bir tane. Olmadı. Oy. Şu tavayı alalım lazım. Oy, ağlama oyna. Ben Arkadaşlar iki tane şey yapacağız. İki tane maç açacağız. Bir tane arkadaşım oynayacak. Bu bittikten sonra o gelecek.
Oğlum sen ben oynayamam.
Arkadaşım biraz daha yeni başladı. Kötü oynarsa dalga geçmeyin.
İki gün önce başladım.
İki hafta önce başladı arkadaşım. Allah vuramadım onu. Olmadı. Olmadı. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bir tane var peki.
Şimdi arkadaşım bulacak. Orada burası da. Arkadaşlar nasıl oldu ben hiç bilmiyorum. Şimdi sessiz bırakıyorum size. Uy. Nasıl vurdum ama. Oo, biraz iyi vurdu. Nasıl vurdu lan beni? Ben de seni vurayım. Böyle bir. Bu. Bu. Arkadaşlar tava tavalayabilir.
Uy.
Uy. Nasıl vurdum ama.
on iki yedi. Sarış bankası.
Oo. Come on.
Git sıkıyor. Vallahi ben sıkıyor.
Sanki süper mod açmış ya. iki bin sekiz Prime dönemi sanki Ronaldo.
Nerede? Nasıl sıkıyorsun? Hadi lan. Uy.
Uy Allah.
O ne lan öyle?
Arkadaşlar bu mod galiba hileli. Çünkü bir mermi ateşi, yani mermi doldurmaya basınca hemen bakın. Hemen doluyor. Yani hile mi açtım yoksa WoW mu böyle? Galiba WoW haritası. Çünkü hile nasıl açıldığını bilmiyorum. V P N'den açılıyormuş galiba.
Ah be. Come on. Come on baby gıdı gıdı.
Adam sen. Ona rakım.
Oh, Ayaz Gaming'in sözü kardeşim.
on dört on. Hadi oğlum.
Ne?
Oğlum seni bir puanda öldür he. on dört on bir Ömer. Sık kafasına gitsin.
Lan. Oo, çok hareketli şimdi kanka. Bu ne biçim bu oyun?
Sıkayım mı ben?
Bekle kardeş. Adam süper mod açmış lan.
Şşt. beş sıfır öndeyken adam on
Ne? Tava nasıl vurdun lan sen bana?
on dört on üç.
Sessiz ol kardeş. Lan bu atıştaymış ya. Tavalarsa çok kötü. Oba ben kaçar. Uy nasıl vurdum öyle? Hadi bakayım.
Yes. Helal. Hadi kapat.
Bu kadar da arkadaşlar videomuz. Görüşürüz.